Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncularından yepyeni kamera arkası paylaşımları yayınlamaya devam ediyoruz. Dizimiz artık sezon finalinde ve oyuncularımız tatilde. Tatilde de birbirleriyle buluşan oyuncularımız sık sık Instagram hesaplarından paylaşım yapıyor ve tatil görüntüleri hayranların beğenisini topluyor. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in de yepyeni kareleri videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de Yalı Çapkını oyuncuları ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.